Merhaba sevgili öğrenciler. Organizasyonlarda davranış dersinin 5. ünitesindeyiz. Bu ünitede organizasyonlarda iş çevresi, teknoloji, yapı ve iş tasarımı üzerinde durmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki artık çevre çok önemli. Dersimizin başında da söz etmiştik. Örgütsel davranış kapsamında birey, örgüt ve toplum iç içeydi. Toplum içerisine baktığımızda çevre insan davranışlarını etkiliyor. Bu da tabii örgüte yansıyordu ve en önemli değişkenlerden bir tanesiydi. Özellikle çevrenin son zamanlarda sıklıkla değiştiğini görüyoruz. Çünkü değişen çevre koşulları, davranışları, örgütsel yapıyı etkileyebiliyor. Bu da bizim davranışlarımıza yansıyabiliyor. Bu bağlamda baktığımızda bugün iş çevresi nedir? Teknoloji bizim davranışlarımızı nasıl etkiler? Yapı ve iş tasarımı nedir? Çünkü örgütsel yapınındaki teknolojik değişmeler hem yapıyı hem de iş tasarımını etkileyecek. Bu da bizim davranışlarımıza yansıyabilecek. Hem psikolojik hem sosyolojik hem de davranışsal açıdan iş verimliliğimizi etkileyecek. Biraz bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Organizasyon ve çevre dediğimizde organizasyon iki veya daha fazla kişinin bilinçli olarak eylem ve güç birliği yapmak üzere oluşturdukları yapı. Yani örgütlerden söz ediyoruz. İnsanların bir araya gelip belirli bir süreci tamamlamak ve örgütsel yapı içerisinde eylem sürdürmek amacıyla geldikleri bir süreç. Organizasyon çevreyle uyum sağlayarak var olmak durumunda. Organizasyonların açık sistem oldukları dikkate alındığında çevrenin öneminin de daha arttığını görüyoruz. Çünkü çevreden etkileniyor. Çünkü her şeyden önce iş gücü yapısı, kullanılan teknoloji, örgütün işte kırsal kesimin kentsel toplumda mı olduğu, örgütün bir ürün hizmet ise bunların işte pazar payları nasıl tüketicilere ulaştıkları hep çevrenin etkisiyle ilişkili. Genelde biz tabii dış çevrenin etkilerinden de söz ediyoruz. Çünkü dış çevrenin etkileri ekonomik yapı, işte kırsal kesimde mi, kentsel toplumda mı, örgütün finansal gücü, politikalar, hep bunlar örgütün dış çevre unsurlarını etkileyebiliyor. Baktığımız zaman organizasyonun dış çevre unsurlarını belirli başlıklar altında topluyoruz. Mesela ilişkili endüstriler, yani tek başınıza değilsiniz. Örneğin bir inşaat sektörünü ele aldığımızda mutlaka işte beton, işte kapı, inşaat malzemeleri, çimento ya da işte armatürler, pek çok sektör devreye giriyor. İşte yemek fabrikaları, bir fabrika kurulduğunda, taşımacılık şirketleri, yani pek çok endüstri şirketi bir şirketi dış çevresini belirleyebiliyor. Tabii yasal düzenlemeler, işte kredilerin alınması, bu kredilerin nasıl ödeneceği, devletin vermiş olduğu imkanlar, bunlar yasal düzenlemeleri belirliyor. Teknoloji, kullanılan teknoloji türü bir örgütü yapısını kesinlikle belirleyen değişkenlerden bir tanesi. Özellikle yoğun mesela aralıksız bir imalat teknolojisinin olduğu bir teknoloji türünde, yani otomasyon teknolojisinde insana olan ihtiyaç ortadan kalkıyor. Bu da tabii iş gücü yapısını olumsuz etkileyebiliyor. İşte işsizlik gibi devreye önemli bir sorun giriyor. Örgütün finansal olanakları elbette ki önemli. Kullanılan kredi, kriz dönemi olup olmadığı ya da o dönemdeki borçlar, işte ülke ekonomisi, insanların gelir gruplarının düşmesi, durumlarında değişmeler, örneğin ülkenin ekonomik durumuna bağlı olarak bireylerin satın alma güçlerinin değişmesi finansal olanakları ifade edebiliyor. Tabii ham madde önemli çünkü bu ham maddeye ulaşma, ulaşamama, eğer hele dışarı bağımlı bir ham madde ise bu örgütlerin dış çevre unsurlarını ciddi anlamda belirliyor. Nitelikli iş gücüne zaten ihtiyaç var çünkü artık işler aşırı uzmanlaşma ve iş bölümünü getirdi. Yani her meslekte uzman kişilere ihtiyaç var. Aşırı bir iş bölümü var. Bu tabii nitelikli iş gücünü öngörüyor, eğitimi öngörüyor ve belirli bir alanda özellikle eğitimi öngörüyor. Demografik faktörler önemli çünkü örgütün hem işte nüfus önemli hem de bireylerin demografik özellikleri çok önemli. Müşteri tercihleri elbette ki müşteri çünkü çok önemli. Amaç nedir örgütlerde? İşte üreticiden tüketiciye, yani müşteriye ulaşmak ve sirkülasyonu arttırmak. Bu anlamda müşteri de çok önemli ve küresel düzlem tabii ki artık dış çevrenin olmazsa olmaz önemli unsurlarından bir tanesi. Şimdi tabii organizasyonun çevre koşullarını incelerken pek çok çevresel faktörlerden yararlanmış. Bunlar kuramsal yaklaşımlarla işte çevrenin sakin mi, değişken mi, nasıl bir çevre olduğuna ilişkin pek çok çalışmalar yapan kuramcılar var. Çevreyi inceleyip bunu örgüte uyarlamışlar ve örgütün yapısını tamamen çevre koşullarına bağlı olarak açıklamaya çalışmışlar ve ona göre önlem almalar üzerinde tabii ki durulmuş. Bunlardan bir kuramcı, bir grup kuramcı Burns ve Stalker'in çalışmasını görüyoruz. Organizasyon yapısı ile organizasyonda yer alan süreçler çevre koşullarına bağlı olan bir bağımlı değişken olarak ele alınırsa en iyi organizasyon yapısına ulaşmak için izlenecek tek bir yol söz konusu değildir diyor bu kuramcı. Gerçekten de çünkü bugün çevrenin değişken olduğunu varsaydığımızda, özellikle Türkiye ekonomisini ele alalım, şu an işte bir kriz döneminde geçtiğimiz süreçteyiz. Bir değişim dönemi içerisindeyiz. Ekonomik krizler var, işsizlik var. Dolayısıyla çevresel faktörleri dikkate almak durumundayız. Mutlaka bununla ilgili tek bir izleyeceğimiz yol yok. Mutlaka alternatif yolları belirlememiz gerekiyor ki sistem değişen çevreye uyum sağlasın.
Yine devam ettiğimizde bu kuramcıların çalışmalarına çevresel faktörlerin organizasyonları nasıl etkilediği araştırılmış ve farklı çevresel koşullara sahip organizasyonlardan elde edilen bilgiler ışığında yönetim sistemleri iki temel grupta toplanmış. Hani biraz önce dediğimiz gibi tek bir yol yok. Çünkü sistem değişen çevreye uyum sağlamak zorunda. Dolayısıyla iki başlık altında inceliyoruz bunu. Mekanik organizasyon yapısı, organik organizasyon yapısı olarak iki bağlamda inceliyoruz. Şimdi isterseniz mekanik organizasyon yapısından ne kastettiğimizi, organik modelden ne kastettiğimizi karşılaştırmalı bir tabloyla açıklamaya çalışalım. Mekanik model birazcık daha işte iç içe girmiş, birbiriyle daha yakın süreç iç içe olan modelden söz ediyoruz. Daha farklı bir yapı. Organik model ise biraz daha karmaşık bir yapıyı ifade ediyor. Neler var mekanik modelde? İşte yüksek uzmanlaşma ki biraz önce dedik artık olmazsa olmazımız, mutlaka organizasyon yapısı içerisinde uzmanlaşmaya önem veriyoruz. Katı bölümlendirme diyoruz. Yani artık organizasyon yapısı içinde bölümler açık, sınırları konulmuş ve ayrılmış. Açık emir komuta sistemi, yani biraz daha informal bir yapı var. Denetim konu, kontrol alanı sıkı denetleniyor. Merkezileşme var. Biraz daha böyle toplanmış. Dolayısıyla bürokrasinin biraz daha baskın olduğundan söz ediyoruz bu modelde. Ve yüksek biçimselleşme. Yani her şeyin biçimsel bir yapı içerisinde olduğu, çok fazla esnekliğin olmadığı bir yapı sistemi. Organik model biraz daha değişen çevreye uyumu ifade ediyor. Çapraz fonksiyonel ekipler, yani karşı işte üretimle işte pazarlamanın bölümünün bir arada çalışması. Çapraz hiyerarşik ekipler, yani işte pazarlama, üretim, insan kaynakları müdürünün bir araya gelip işbirliği içerisinde olması. Serbest bilgi akışı, yani bilgi paylaşımı, bunların aktarılması ve bilgiyi anında doğru ve karşılıklı değerlendirme. Kontrol alanının biraz daha genişlemesi, daha geniş alanlara yayılması. Tabii merkezi bir yapının olmaması ve tabii ki biçimselleşmenin biraz daha işte düşük olması, katı, kuralcı bir yönetim tarzından biraz daha esnek, değişen çevreye uyum sağlayan bir yapıya geçmesi. Organizasyon yapısına baktığımızda iş görevlerinin biçimsel olarak nasıl bölüneceği, sınıflanacağı ve koordine edileceğini tabii ki tanımlıyor. Mutlaka bir organizasyon yapısına ihtiyaç var. Tabii ki bunları yaparken, bir organizasyon yapısı oluştururken belirli şeylere önem vermek gerekiyor. İşte bunları da 5 unsurda topluyoruz. Uzmanlaşma, bölümlendirme, emir komuta zinciri, merkezileşme veya merkezileşmeme ve biçimselleşme ki biraz önce mekanik, organik yapı içerisinde bunların ayrıntılarını gördük.
Tabii artık örgütlerde yaşam kalitesi, iş yaşam kalitesi, güvenlik, işte kullanılan araç ve gerecin ergonomik olması, oturduğumuz sandalyeler, işte biraz daha insan faktörüne önem veren bir iş dizaynı önem kazanmış bulunmakta. Özellikle iş dizaynı, iş yeri yaşam kalitesi programları içerisinde çok fazla sıklıkla karşımıza çıkıyor. İşlerin iyi dizayn edilmesi, organizasyonların sorunlar yaşamasını engellemekte, üretim artışına ve insanların iş yerlerinde olumlu davranış sergilemelerine neden oluyor. Yani insanları iş yerinde iyi hissetmelerine yol açıyor. Yine iş dizaynı, organizasyon yapısı ve fonksiyonları ile birbirine çok sıkı sıkıya bağlı. Tabii örgütün yapısına bağlı olarak işin doğal yapısı, insanların nasıl çalıştıkları, örgütün tüm boyutları değerlendirilerek iş dizaynı sistemlerinin oluşturulması gerekiyor. Yine iş dizaynı sisteminde birçok yaklaşım var ama bu yaklaşımın her biri tabii ki örgütün yapısına göre uygulanıyor. Yani hizmet ya da işte bir üretim işletmesi ya da bir sivil toplum örgütü ise bunların dizaynları mutlaka birbirinden farklılık gösteriyor. İşte mesela eğer iş çok monotonsa, aşırı işte insanlar için sıkıcı geliyor, insanların bilgi, becerilerini kullanmalarına imkan vermiyorsa buna uygun teknikler geliştirmek gerekiyor. İşte bu tekniklerin birkaç tanesine baktığımızda bilimsel bir yönetim, iş genişletme programları, iş zenginleştirme programları, iş karakteristikleri modeli, sosyoteknik sistemler ve esnek çalışma uygulamalarına önem veriliyor. Şimdi bunları hemen birer cümleyle açıklayalım. Bu teknolojik yapı içerisinde. Bu yöntem görevlerin çeşitliliğini yatay düzlemde arttırıldığı bir modeli savunuyor iş genişletme. İş sayısını yatay düzlemde arttırarak çalışana yardımcı olmak. Özellikle organizasyon içerisinde bazı işler çok rutin, tek düze, monoton işler olduğunda yaratıcılığı engelliyor. İnsanların kapasitesini kullanmalarını engelliyor. Bu da çalışanlarda bir yabancılaşma duygusu oluşturabiliyor. Bu yüzden iş genişletme programlarından yararlanabiliyoruz. İş karakteristikleri modeline baktığımızda model bireyin yaptığı işle belirli karakterleri arasındaki ilişkinin önemini vuruyor. Çünkü yani kişiliğinizle yaptığınız işin örtüşmesi çok önemli. Biliyoruz ki bu model değerlendirirken kişi rol çatışmalarına önem veriliyor. Çünkü modelde bireyin yaptığı iş ve ilişkiler çok önemli. Çünkü bireyin hangi bilgi ve becerileri varsa ona göre işte çalışması bireyin iş tatminine ve rol çatışmaları yaşamamasına yol açıyor. Bunları incelerken tabii beceri çeşitliliği, görevin kimliği, yani hangi görev yapacağı, görevin O statü içerisinde veya o kurumda önemini, mesela işte çok belirli, uzmanlaşmış ve ciddi önem kazanan bir statüde mi, yoksa biraz daha sorumluluğun az olduğu bir görev mi? Bu önemli. Özerklik tabii ki çok önemli ve geri bildirim elbette ki olmazsa olmayan özellikler arasında. İşte gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, tabii ki organizasyonlarda iş çevresi çok önemli. Çünkü ilk başta da söz etmiştik. Çevre, toplum, bunlar bir kesişim noktası içerisinde iş yeri, toplumun içerisinde örgüt bir ortam yaratıyor. Dolayısıyla biz çevreyi mutlaka dikkate alarak incelemek ve teknolojiyi ayrıntılarıyla incelemek zorundayız. İşte seri mi, aralıksız mı, yoksa birim imalat teknolojisi mi kullanılıyor? Buna göre hangi iş tasarımları yapılmalı? Hangi iş genişletme, zenginleştirme programlarından yararlanarak çalışanları mutlu etmeli gibi konular bu iş çevresinin ele aldığı konular arasında. Umarım ki arkadaşlar organizasyonun iş çevresinin dış çevresinin iş çevresiyle nasıl etkileşimde olduğunu anlamış bulunmaktayız. Bu konuda tabii ki kitabınızın ayrıntıları okumak size çok daha katkı sağlayacaktır.